Evet, bu ada bugün doğadaki ilk günümüz. Varoluş mücadelesi veriyoruz. Yaşamak için, karnımızı doyurmak için çok büyük efor harcıyoruz. Bu uğurda çok büyük emellerimiz var. Dayım şu anda büyük bir çalışma içerisinde. Doğada atıl bulunan A U'ları deredeki savakta, evet, görüyorsunuz. Evet, şimdi buradan çıkan değerli cevheri bulmak için evet izliyoruz. Savağa döküyor. Savaktan ayrışan kum tanelerinden sonra geriye kalan demir tozları ve altınlar savakta birikiyor. Sonra onları son panımızı yaptıktan sonra böyle geliyoruz. Nerede? Yani bulmaya devam ediyoruz işte. Şu. Evet. Bir altın parçası. Evet. Bizi izlemeye devam edin. Dayıcım, bu sene rekolte nasıl?
İdare eder. Şu anda e,
on beş gramı geçtik galiba bugün.
yoğun bir çalışmayla beraber
Pardon, gram söylemeyecektik, özür dilerim. Bereketi kaçmasın. Dayım bir hafta tuvalete gitmemiş, burada biriktirmiş. Dayımın böbrekleri altın üretiyor.